Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte bu analizimizde iki bin yirmi bir yılı birinci çeyrek bilançosunu açıklayan Kordsa'ya bakacağız. Kordsa'nın orta vadeli temel ve orta vadeli teknik analizlerini birlikte yapacağız. Haydi gelin hiç vakit kaybetmeyelim, hızlıca bir bakalım. Kordsa'ya baktığımız vakit değerli arkadaşlar iki bin yirmi birinci çeyrek, iki bin yirmi bir birinci çeyrek olarak karşılaştıracağız. Bakacağız. E, yüzdesel olarak konuşmaya başlıyorum. Aktif büyüme otuz üçten on yediye, e, FAVÖK çeyreklik büyümesi eksi yirmi ikiden artı yetmiş beşe. Çeyreklik bazda güzel bir e, dönem gelmiş. Fakat yıllık bazda eksi, e, pardon yıllık bazda sıfır nokta beşten eksi ikiye. Net kar büyümesi çeyreklik bazda eksi otuz altıdan artı yüz yirmi üçe. E, net kar büyümesi yüzdelik bazda eksi beşten eksi yirmi altıya. E, net satışlar eksi beşten eksi artı yirmi altıya gelmiş. Çeyreklik bazda güzel. Yıllık bazda ise negatif durumda. Öz sermaye büyümesi on beşten otuz ikiye. Çeyreklik bazda güzel olduğunu söyleyebilirim. Stok devir hızında üçten iki seksen sekizlere gelmiş. Bir yavaşlaması mevcut. Alacak devir hızında da yavaşlama var. Aktif devir hızında da bir yavaşlaması var. Bunlar karlılıkları biraz aşağı yönlü çekecektir. Bakalım. Ee, esas faaliyet kar marjı yediden on üçe, yıllık bazda ise dokuzdan sekize. Ee, net kar marjı yıllık ba-, evet, yıllık bazda altıdan dört nokta altmış altıya düşmüş. Yani dedik ki aktif devir hızındaki yavaşlama buraları etkiler. Aktif karlılık dört seksen beşten iki seksen sekize, brüt esas faaliyet kar marjı on sekizden yirmi üçe, yani bu, e, kazancının brüt esas faaliyet kar marjındaki artışla birlikte e, kaza-, asıl kazancı büyümeyi buradan esas faaliyetlerinden aldığını anlayabiliriz. Öz sermaye karlılığı yüzde on dörtmüş yüzde sekiz, yani bir önceki dönem yüzde on dört büyüyor. Şu anda da o büyümenin üzerine yüzde sekiz koyarak yoluna devam ediyor. Gayet güzel. Cari oran bir on üç kabul edilebilir. Likit oran sıfır altmış beş makul kabul edilebilir. Kordsa e, malum biliyorsunuzdur, hem ihraç ediyor ürünü hem de ithal eden bir firma. Bu ne demek yani? Yabancı parayla işi var. Yabancı para yükümlülüklerine bakalım. Yabancı para yükümlülükleri baktığımız vakit arkadaşlar sondaki sıfırlarını söylemeden söylüyorum. Yükümlülükler bin beş yüz doksan beş, elindeki varlıklar sekiz yüz yirmi dört. Neredeyse yüzde altmış kadarını elinde tutuyor. yüzde kırklık bir yabancı para tarafında açığı var. Bu da Kordsa tarafını biraz baskılayabileceğini düşünüyorum. Herhangi anormal bir, e, döviz fiyatlamalarında e, fikrim o yönde arkadaşlar. Grafik bazlı baktığımız vakit FAVÖK bölü satış geliri on üç nokta dokuzdan on dörde, esas faaliyet kar marjı dokuz nokta dörtten sekiz nokta ikiye, net kar marjı altıdan dört nokta yediye, öz sermaye karlılığı on dört nokta altıdan sekiz nokta altıya, brüt esas faaliyet kar marjı söylemiştik on sekizden yirmi üçlere. Peki <clears throat> KORDSA bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı arkadaşlar? Baktığımız vakit otomotiv yan sanayi sektörü fiyat kazanç oranı yirmi beş, KORDSA yirmi arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri tarafında ilgili sektör dokuz buçuk, KORDSA bir buçuk. İki tarafta da ucuz kaldığını söyleyebilirim. Net satışları beş milyar T L'den dört nokta sekiz milyar T L'ye gerilemiş. Esas faaliyet kar zarar tarafı dört yüz yetmiş dört milyondan üç yüz doksan sekiz milyona gerilemiş. Öz kaynakları ise iki nokta iki milyar T L'den üç milyar T L'lere gelmiş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız ve aşağıdaki o zile basmanız, bildirimleri açmanız yani neden önemli? Buradaki ilgili firmaların bilançoları açıklanıyor. Biz bunları peyderpey yüklüyoruz kanalımıza. Burada ne var şu anda kanalda? Jansa yüklü en güncel olarak. KORDSA geliyor. Ardından itibaren bunlar da gelecek yani ufak ufak bilginiz olsun. Borç kaynak oranı altmıştan elli beşlere düşmüş. Güzel, yüzde beş borçluluğunu azaltmış. Öz sermaye karlılığında da bir önceki dönem kadar olmasa da onun üstüne koyacağı yüzde sekizlik bir büyümesi var. Güzel. R O I C tarafı dokuzlardan altılara gelmiş. <clears throat> Arkadaşlar KORDSA güzel bilanço açıklamış. Hisse senedi tarafına etkisinin sınırlı pozitif olacağını sizlere söyleyebilirim. Diyerekten tekniğine bakalım. Tekniği de artık malum biliyorsunuzdur izleyen arkadaşlarımız, artık haftalık bazda bakıyorum tekniğe. Orta vade ve uzun vadecilerin daha çok işine yarayacağını düşünüyorum. Çünkü orta vade, biz temel analizi orta vadeli analiz olarak yapıyoruz. E, tekniği de orta vade yapalım ki birbiriyle eş gitsinler. Bunu söyleyeyim. Ee, Kasım ayı itibariyle yukarı yönlü bir harekete başlamıştı malum. E, borsadaki rally otuz bir buçuk liralara kadar geldi. Oradan itibaren bir düşen, e, trende girdi ve düşen kırılımı vardı. Düşen kırılım arkadaşlar bu hafta itibariyle yukarı yönlü kırıldı. Bakın kırılım kırılmıştı. Tam bakın şuradaki yeşil barı görüyorsunuz. Burada kırdı bunu. Bu güzel. Aşağıdan da yükselen bir trend vardı. Bu trendin de tam o trendi oturdu. Bu da kendini güvene aldı. Şu an için güzel. KORDSA yatırımcısı güvende, anormal durum olmadığı sürece. Buradan itibaren arkadaşlar ne beklenir? Ben size söyleyeyim. Şurada alalım. Patikayı çizmişim. Bakın buradan itibaren şöyle gelir, gider. Bir daha gelir. Sonra bir daha şu çizgiye dokunur. Sonra rally başlar, tık dokunur. Sonra düzeltmesini yapar. Böyle böyle gider. Veya tık buralara bir düzeltir gelir gibi. Tamamıyla böyle olacak bir durum değil. E, oluşabilecek senaryolardan bir, bir milyon taneden birisi olduğunu söyleyebilirim. Lakin artık daha buranın altına salacağını düşünmüyorum şu yükselen kırılımın. Sebebi şu, borsada topladı, KORDSA'da düşeni kırdı arkadaşlar. Bu haftalık olduğu için önümüzdeki hafta artık şuralar böyle göreceğiz. Buraları tekrar dokunacak, bir daha gelecek gibi. Şimdi üstteki e, banda baktığım vakit otuz nokta altmış, yani anormal bir iyimserlik oldu. Bir anda Kordsa'nın fiyatı otuz altmışlara geldi, otuz birlere geldi. Buralar satış yerleridir arkadaşlar. Kar almayı unutmayın. Yoksa başkaları kar alır, onu söyleyeyim. Veya çok çok anormal bir durum oldu.
E, anormal haber akışı ülkesel bazda olur, global bazda olur. E, bir durum olduğunu varsayayım. <clears throat> Burada da olacak olan şu, çok ciddi bir geri çekilme yaparsa arkadaşlar aşağıda do-, kaç? on altı nokta on beş T L çok çok önemli destek. Bilginiz olsun. Bunu da size söyleyeyim orta uzun vadecilere. Momentum tarafı da arkadaşlar şu an için negatif görünüyor haftalık bazda. Peyderpey önümüzdeki haftalarda bu negatiflik güçsüzleşerek azalacağını düşünüyorum. Düşenin kırılmasıyla birlikte bakın düşen kırıldığını söyledim. Şimdi buradan yukarı yönlü hafif hafif gelmesi beklenir. Durum bu arkadaşlar. Temel analize güzel bilanço, sınırlı pozitif etki dedik. Teknik analiz tarafında ise düşenin kırıldığını, ilgili destek dirençlerini sizlere söyledim. Kendinize iyi bakın, fırsatları kaçırmayın.